Deprem büyüklüğü, şiddet, zemin, bunlara bir tekrardan değinelim. Anlamak istemeyen çok zorlamasın. Demek ki şimdiye kadar anlatamamışız. Bunu da izleyip de anlamadıysa artık yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şurada 7.10'da 2'lik bir deprem oluyor. Tamam mı? Bu deprem tek bir büyüklük, tek bir magnitüt, moment, artık her ne şekilde anlıyorsanız. Bu deprem zemininizin durumuna göre sizlerde yani yapıların üzerinde farklı etkiler yaratacaktır. Burada anakaya çok uzaktır veya zemin alüvyondur. Burada bina sağlam dahi olsa hani enkaza çevirmese de hasar verecektir. Ama burada bina çürük olduğu için yamyassı olmuş. Bakın buradaki bina sağlam, zemini de temeli de birbirine uygunsa, yani binanın yapımı projesiyle zemin de birbirine uygunsa zaten hasar almamış. Bilmiyorum şimdi orta hasarlı mı az hasarlı mı ama büyük ihtimalle bunların hepsi orta hasarlı ve ağır hasarlı binalar. Burada zeminin kötü olduğunu biliyoruz. Burası Kırıkhan yanlış hatırlamıyorsam. Belki de yanlıştır. Evet, görselin neresi olduğunu tam olarak çıkaramadım. Neyse. Zemin kötü, bina kötü. Tabii burasının yamyası olması buradaki binanın kaçınılmaz. Şunu söylemek istiyorum. Zemin kaynaklı olarak her binada farklı ivmelerde, farklı sarsıntı, farklı periyotlarda deprem hissedilir. Rezonansa girebilir. Yani sarsıntıyla, şuradaki sarsıntıyla binanın doğal salınım periyodu birbirini tuttuğu anda, tutmaması gerekiyor. Tuttuğu anda bu bina rezonansa girip dönme, böyle spiral gibi kıvrılma olayı yaşayacak. Kıvrıldıkça da tabii ne olacak? Çatır çatır kolonlardan ve taşıyıcılardan gidecek. Bazı arkadaşlar ısrarla şunu söylüyor. Kesinlikle 7 değildi, işte 7,5'tu. İşte bizim burada şiddet 9 gösterilmedi, işte 7,5 gösterildi. Arkadaşlar şiddet neden böyle gösteriliyor? Bakın. Şimdi biz burada şu enkazı görüyorsunuz. Burada gelip de 8 şiddetinde diyemezsiniz. Bakın burada 7,5 büyüklüğünde bir deprem, 7.10'da 8'lik depremde buranın ne hale geldiğini görüyoruz. Buraya 9-11 arasında bir şiddet skalası verilir. Halbuki ben niye çıkamıyorum? Evet. Az önceki görselimizde aynı büyüklükteki depremde burada 9'luk veya işte 10'luk herhangi bir şiddet var mı? Yok. Yani yıkım gücüne göre büyüklük aynı ama yıkım gücüne göre şiddet farklı arkadaşlar. Şimdi şöyle gelelim. Bu görselde de gelip buraya da 7 veya 8 şiddetinde diyemezsiniz değil mi? Ona göre bir orantılama yapılamaz. Yıkım gücü yüksek. Etrafta her taraf yerle bir olmuş. Bildiğiniz savaş alanı, bildiğiniz her taraf enkaz. Bakın evlerin halini görüyorsunuz. Burada tabii ki 9'un üzerinde bir şiddet olacaktır. Yani şiddet verilirken sizin çok böyle sallanmanız değil de etraftaki yapı stoğunun önemi burada ortaya çıkıyor. Yapı stoğunuz kötüyse 6,5'luk depremde bile şu hale gelebilirsiniz. Yani çok kötü bir yapı stoğunda eski özellikle çürük, deniz kumu kullanılmış yapılarda bu şekilde olduğunda tabii ki 6,5'luk depremde bile 9 şiddetinde maruz kalabilirsiniz. Yani demek istediğim şey Tamamen yıkım gücü odaklı şiddet oranları veriliyor arkadaşlar. Yani sizin hissettiğiniz veya işte yaşamış olduğunuz deprem değil, etraftaki vermiş olduğu hasardan bahsediyoruz. Aynı depremde burada mesela diyorsunuz ki işte Kahramanmaraş'ın bir kısmında 6.10'da 5 veya işte 7 şiddetinde verilmiş ama bir kısmında 9 şiddetinde verilmiş. Evet, Kahramanmaraş'ın bir kısmı özellikle kuzey kısmı çok yıkıma uğramadı. Hatta çok azdı oradaki yıkım. Oradaki şiddet tabii ki az olacak. Şiddet oranı az olacak ama daha güneyine doğru indiğimizde şiddet gerçekten çok kötüydü. Bilmem tekrar anlatabildim mi? Aynı büyüklük, aynı bölgedeki aynı büyüklük ama yıkım gücü farklı farklı yerlerde, farklı mahallelerde değişebilir. Ona göre de şiddet skalası, orantısı ona göre verilir. Hoşçakalın.